Buradan sesleniyorum. DJ Sesli Şair Kadir Dalgıç. Müslümanım diyene, beni Allah yarattı diyene sesleniyorum. Elhamdülillah Müslümanım diyene sesleniyorum.
Dağlar eriyip
Benim peygamberimle, benim Allah'ımla, benim ilahımla dalga geçenlere sesleniyorum. Ey kardeşim, Müslümansan ses verirsin benim sesime.
kaynar içimde. Bitmez oldu kışlarım.
Benim peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den dalga geçen hainlere sesleniyorum. Ve buna susan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Elhamdülillah Müslümanız. Sizler bizlerin büyüklerisiniz. Sizler en iyisini bilirsiniz. Demiyorum sizlere. Elhamdülillah Müslümanız diyorsunuz. Benim memleketimde, benim Türkiye Cumhuriyetimde %99'unun Müslüman yaşadığı bir ülkede
Kurşun gibi asla
Cumhuriyet gazetesini susturacaksınız. Ben bunu yapamam. Bunu siz yaparsınız. Neden? Çünkü benim Allah'ımla, benim Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle dalga geçen hainlerin, şerefsizlerin sizin susturmanız gerekiyor.
Ay geçti. Şehadet günü.
Cezaysa elhamdülillah Allah için olsun. Şahsım.